Evet.
Mehmet abi on numaraya iki çay, iki kahve, biri açık olsun abi.
Anlaşıldı abi. Yeni bir mesleğin çıkış anı oluyor. Odabaşılık dediğimiz şey. Mesela tek şeker içen adam cins adamdır. Tehlikeli adamdır. Şekerli içen adam laylalomdur. Bir gülümseme ki ver elime molotofu atayım ver yere. Ülkücüler yukarıdan böyle zıplamaya başlardı. Alttan da solcular sopayı böyle vurmaya başlardı. Biz burada dinlerdik. Aha başladılar gene derdi. Ya sen buradan gideceksin ya da benim paramı vereceksin. İsmim Mehmet Karabulut. bin dokuz yüz seksen iki İstanbul doğumluyum. Bugün sizi misafir ettiğim bu çay ocağı da baba yadigarı bir yer. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda her Anadolu genç gibi ekmek parası için İstanbul'a gelmiş. Ee, buraya geldiğinde de işte şu anda bu bulunduğumuz han eskiden apartmanmış. Ee, İstanbul'un elit semtlerinden bir tanesiymiş. Subaylar, doktorlar, avukatların olduğu bir yer. Zamanla e, format değişince, semtin şartları değişince buradaki mal sahipleri Akdeniz tarafına, Bodrum, Marmaris tarafına gittiğinde buradaki dairelerini kiraya vermek istemişler. İşte tam bu sırada da yeni bir mesleğin çıkış anı oluyor. Odabaşılık dediğimiz şey. Mal sahipleri buraya gelince işte babamız da geliyor. Diyorlar ki işte buraya sen bakacaksın, açılışını kapanışını yapacaksın, temizliğini yapacaksın. Biz de sana bunun karşılığında bir çay ocağı işletme hakkı vereceğiz demişler. Ve baba da kabul ediyor. Buraya o şekilde bir giriş yapılıyor. Odabaşılık dediğim şey de biraz önce söylediğim gibi işte hanın açılışını kapanışını yaptıktan sonra kiranın yüzde onunu alıyor ve çay ocağını işletme hakkına sahip oluyor. Yukarıda bir kumarhane var. Baba hanı odabaşısı yeni olmuş. Anahtarı açılış kapanış çok önemli ama han kapanmıyor. yirmi dört saat açık. Neden? Yukarıda bir kumarhane var. E, bu da tabii eğer burada odabaşı olacaksanız biraz kuralları sizin koymanız gerekiyor. E, buradaki esnafa ve kiracılara bir gözdağı, yani burası benim hakimiyetim altında demeniz için o günün şartlarıyla bir racon kesmeniz gerekiyor. Ama o raconu kesmek için de yürek gerekiyor, cesaret gerekiyor. E, kumarhane sabaha kadar açık. Babam burada. Polis de geliyor bazen babamı taciz ediyor. Niye kapatmıyorsun sen hanı diyor. E, babam diyor ki yukarıda kumarhane. E, polis bile gitmiyor. O dönemleri düşünün yani. Bu kadar kolay değil yani. Kapat kapatmıyor. Gelip burada durmadan babamı taciz ediyor. Sen hancıysan bu hanı kapatacaksın. Sana ceza keseriz, şu keseriz falan filan. Bir akşam geliyor. Burada oturdum diyor. Yani yapılacak bir şey yok. Çayımı içtim diyor. Çıktım yukarıya diyor kumarhaneye. Kumarhane full dolu. Hanın kapısı açık. Girdim içeri. Ee, o zaman sahibi Ali abiymiş. Adanalı Ali abi. Ali abi bir şey konuşabilir miyiz demiş. Sel- Selahattin babamın ismi. Selo sonra konuşuruz diyor. Ama ben biraz daha bir iki adım atınca iki tane fedaisi var. Koluma girdiler. Yani benim bir şeylerin peşimde olduğunu anladılar.
En sonunda gittim, ulaştırdılar. Ali abi diyor, ben buraya bu kadar para verdim ya diyor. Ben bu esnafa da söz geçiremem, kiracılara da söz geçiremem. Ya sen buradan gideceksin ya da benim paramı vereceksin. Ya o günün şartlarında zor yani, öyle kolay değil bu iş. Bazen bu Anadolu'dan gelen insanların verdiği hani bekar odalarında on kişi yatmalar. Ya bu adamlar gerçekten de bedel ödemeye gelmişler yani. O kuşak zor bir kuşak. Her şeyi de göze alan bir kuşak. Sonra konuşalım diyor. Aşağı indim diyor. Sabah ne olacak bilmiyorum, bir fırtına kopacak diyor. Sabah buradayım diyor. Tam burada. Aynen bu köşe bu köşe. Bu köşede bekliyorum. Arabayı çekti. Ali abi yürümeye başladı. Arkadan da iki tane fedaisi. Ya rahat harcayabilirler beni yani. Kimse benim sahiple çıkmaz buradakilerin diyor. Geldi Ali abi. Ya o günün böyle gayrimeşru işlerini yapan insanlarda bile bir gelenek görenek varmış ya. Yani bir değer varmış ya. Bir racon saygı varmış. Selahattin diyor, dün dedi erkeklik yaptın, racon kestin. Onu deyince dedim ha burada benim şeyim bitti. Yani buraya kadarmış dedi. Önlemi tedbirimi aldım ama diyor yani nasıl baş edeceğim diyor. O zaman devamını getireceksin diyor. Yarısına kadar e, malların bulunan bütün mobilyaların yarısını alacaksın diyor parasıyla diyor. O zaman ben giderim diyor. E bugün zaten yetmiş bin lira yakın para vermiş. Bir yarısı kadar daha verecek. Tamam diyor babam. Gidiyor borç morç şuradan şeyler bir şeyler alıyor. Kumarhanedeki eşyalar, kumardaki eşyalar da enteresan. Ben şeyi aldım diyor, kumar masasını aldım. Kime satayım ben diyor. Şu dönen şeyin ismi neydi? O var, rulet var. Bunu kime satayım? Hepsini aldırdılar bana diyor. Hepsini diyor hanın önüne koydum. Ben de yarı fiyata ne bulursam ona verdim, buna verdim. O şekilde o kumarhane çıktı. İşte o kumarhane çıkınca ben de buradaki e, şey varlığımı, artık burada olacağımı hissettirmeyi başardım dedi bu. Bu şekilde bin dokuz yüz yetmişlerden bugüne kadar geldik. Benim serüvenim aslında ilkokulda başlıyor. İlkokulda işte sabahçıysak öğlen geldiğimizde hemen anne babamız, e, babamız buradaysa annem hemen der ki elbiseleri çıkarın, babaya yardıma gidin. Ya burada bazen e, bir çırağın bir çocuğun bile çok şey kattığı anlar oluyor. Baba öğleye kadar yorulmuş, yarılmış. Burada bir çay iki çay için gitmemesi için biz gelirdik hemen. O şekilde başladı. Ortaokula bitirdikten sonra daha devam etmemeye karar verdim. Baba da dedi ki ya çay ocağı ya lise. Dedim ki tercihim çay ocağı dedim. İşte o zaman başladık. on üç on dört yaşlarında buraya girdik. üç lira efendim.
Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah bereket versin. Ortaokulu bittikten sonra buraya gelince askıyı babamız elimize verdi. Beşinci kattan çalışmaya başladık. E, burası insana çok şey katıyor. Yani insanın çalıştığı e, evin olduğu semt mi derler deseler, ben çalıştığı semtin daha çok önemli olduğunu düşünüyorum. Cağaloğlu bizim üniversitemiz gibi oldu. Ama babamızın bir uyarısı vardı. Hep şöyle derdi. Sadece çay verip gitmeyin. İnsanları tanıyın, esnafı tanıyın. Bu şekilde çok şey kattı bize. Ee, bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi de Cağaloğlu'nun kendisine has bir özelliği vardı. Her türlü insan, ister siyasi olsun, ister hayatsal olsun, felsefik olsun, farklı insanlar vardı. Sanki hepsi bize birer öğretmen gibi oldu. Biz de onları iyi takip ediyorduk. on beş on altı yaşındayım. Ergenlik çağına yeni girmişim. Biraz da cebimiz burada para bulmuş ya. Kendimizde bir hava var. E burada da bir dergi var. Sol görüşlü. Babam takip ediyor beni. Takip ettiğini daha doğrusu bilmiyorum beni. Ama beni gözlemliyor. Ee, tabii yeni gençlik şeylerine giriyoruz. Tam buradayım. Elimde çaylar. Şurada benim benden iki ya da üç yaş büyük bir kız gördüm. Bana gülümseyen ilk kadındı herhalde. Hanım duyacak ama yapılacak bir şey yok. Yani bir gülümseme ki ver elime molotofu atayım ver yere. Şöyle baktı. Ben gidiyorum böyle büyülenmiş bir şekilde. Elimde çaylar, yukarı çıkacağıma dışarı doğru gidiyorum. Sonra tık diye babamın böyle elimde pençesini gördüm. Ya dedi bunlar dedi tamam dedi gençsin tamam da dedi. Bunlara dedi takılma dedi. Tehlikeli bunlar, avcı dedi yani dedi. Senin gibi böyle şeyleri alırlar dedi. Saf, emekli, böyle yiğit Anadolu'dan gelen çocukları. Ondan sonra seni kaybederiz dedi. İlk uyarımı öyle almıştım. Mesela e, çok enteresan, ikinci ve üçüncü katta, üçüncü katta ülkücüler vardı. Altta da solcular vardı. Çok enteresan. Gizli bir anlaşma yapılmış gibi fiziksel temas olmayacak ama birbirimizi çıldırtacağız. Aynen durum buydu yani. Ülkücüler yukarıdan böyle zıplamaya başlardı. Alttan da solcular sopayı böyle vurmaya başlardı. Biz burada dinlerdik. Aha başladılar gene derdi. Ya seviye vardı ama ya. Ama hepsini iyi analiz ettik biz. Bizim en büyük avantajımız buydu. Babam derdi, sizin hakkınızı kim veriyorsa en kralı odur ya. Hani derler ya bir kahvenin kırk yıllık hatırı vardır. Yani yirmi beş senelik meslek kariyerimde kahvenin hiçbir hatırı yok. Ne varsa çayın hatırı var. Şu kapıdan sokakta yatan gariban gelip senden kahve istemiyor. Senden bir çay istiyor. Kimsesiz gelip senden çay ister. Ya çay burada garibanın her şeyi. Bir kafeteryaya, bir restoranta gidip isteyemiyor. Bu aslında var ya Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği en büyük lütuf benim için. Şu kapıda belki günde ki babamın bize en büyük miras şeyidir. Bize mutlaka bu konuda bu çay ocağında otuz kırk çay bedavaya gitsin ya. Ya gitmiyorsa sizde sıkıntı var derim. Çocuklarımda sıkıntı var derim. Ya kapınıza gelip sizden çay istemiyorlarsa sıkıntı var derdir. Onun için günde burada otuz kırk çay hayrına gider. Ve bu güzeldir. Onun için böyle kahvenin hatırı var derler de yok abi, ne varsa çay da var. Çayın kaliteli olacak abi. Çayın nasıl demlediğin, ne şekilde demlediğin geç. Onu en son aşama. Çayın kaliteli olacak. Kaliteli bir çayın Olduktan sonra demleme şekli önemli değil. Bir de çayın demleme süresi on beş dakikadır. on beş dakika sonra yarım saat içinde o çayı tüketeceksin. Çay canlı, yaşayan bir canlı. Ölür, yaşlanır yani. Türkiye'deki halkı, ben bu yirmi senelik mesleğinde şunu anladım. Türk halkı taze çayı anlamaz ama beyaz çayı çok iyi bilir. Çünkü pazar günü yaptık kahvaltıda beyaz çay içiyor. Adam demliği oraya koyuyor. O bir buçuk saat o çay orada kaynıyor. İkinci bir demlik demlemez Türk halkı zaten. Beyaz çayın nasıl olduğunu, nasıl hamlandığını bilir. Onun için halk bilir nasıl. Taze çayı bilmese de beyaz çaydan anlar. Ama çayın kaliteli olduktan sonra nasıl demledin, suyu üstten mi atmışsın çayı, altta mı şey yapmışsın önemli değil. Ondan sonrası çayını yarım saat içinde tüketeceksin. Yarım saatten sonraki çay bayat olur. Altı çocuk hepsi evlendi, hepsi askere gitti. Şu semaverin ağzı yaptı her şeyi. Yani babam derdi ki bak bu birlikleri küçümseme ha. Bunlar asla küçümselik rakamlar değildir derdi. Bunlar birikti. Ben dedi evimi de bunlarla aldım dedi. Ben e, altı çocuğumu da bunlarla okuttum. Bunlarla evlendirdim. Onun için değerini bilin. Ve şu anda şu anda ben de dört çocuğum var. Eşimle birlikte altı kişilik bir nüfusa gene bu bakıyor yani. Ya parada bereket olacak abi. İnan ki bazen bir lira yüz liradan daha bereketlidir. Paranda bereket olacak. Bereket nasıl olur? Verdiğin hizmeti alan kişi senden razı olacak. Çayın şekerli şeker oranında bile karakter analizi yapabiliyoruz biz. Mesela tek şeker içen adam cins adamdır. Tehlikeli adamdır. Şekerli içen adam laylalomdur. Ama paran kalır onda da. İçer içer para vermez. Şekersiz çay içen adam karizma adamdır. Ne paran kalır ama mesafeli olacaksın. Abi burada en az yüz kişi var. Çıraklar, patronlar. Çırak gelip patronu şikayet eder. Patron gelip çırağı şikayet eder. Çırak kalfayı şikayet eder. Kalfa gider ustayı şikayet eder. Dinlersin, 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 dinlersin. Kalp kırmamak çok önemli. Şuraya oturduğu zaman adam her şeyini dökecek sana. Ama bazen sen de dolusun. Dinleyemiyorsun ama olaya yine hakimsindir yani. Her şeyini anlatırlar. Ama önemli nokta onun söylediği şeyin tekrar sadece bu çay ocağı sınır altında kalması. Ne çırağın kulağına gidecek ne patronun kulağına gidecek. Ee, bir kitapçıya girdim. Tam çayları verirken genç üniversiteli bir kız. Benim yaşım on beş, o da yirmi üç yirmi dört yaşında. Kendi kendine konuşuyor. O işte on dört lira buraya versem üç lira kalıyor. Neyse ya, ya yürürüm dedi. Ama kızın söyledikleri kulağımda şey oldu. Sonra kitabın fiyatını sordu. Kızın cebindeki para kitaba yetmiyor. Ya yol parasından fedakarlık yapacak ya kitabı almayacak. Kız gitti. Yol parasından fedakarlık yaptı. Kitabı aldı ve yürüyerek eve gittiğini anladım. Sonra o abiye sordum. Dedim ki hangi kitabı aldı abi dedi. Sefillerdi. Benim okuduğum ilk kitap da Sefiller oldu. Yani o kızın bir kitap için yürümeye göze alması benim kitaba başlangıcım oldu.
Bana deseler ki ne istersin? Ben bir daha bin dokuz yüz doksanlara dönmeyi isterdim. Harbiden çok özlüyorum. O esnafı çok özlüyorum. O çayı çok özlüyorum. O buhar kokusunu da çok özlüyorum. O sabah kalkışını çok özlüyorum. Ya çok güzel insanlarmış ya.